Herkese merhabalar arkadaşlar. Türkiye ile Osmanlı İmparatorluğu kurma serimizin yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere bir önceki bölümde Orta Doğu'ya yavaş yavaş açılmıştık. Buradaki İsrail, Filistin, Ürdün gibi devletleri yok ettikten sonra Mısır'a hafif bir savaş ilan etmiştik ve Kahire gibi, İskenderiye gibi yerleri almıştık arkadaşlar. Bu bölümde ise Irak, Suudi Arabistan gibi yerleri alacağım. Daha sonrasında en son bölüme de arkadaşlar buraları bırakacağım. Çünkü Rusya, Ukrayna gibi devletler zor devlet bizim için, yani şu an için zor bir devlet olduğu için. Zaten ben ekonomimizi hemen göstereyim. Şu an dünyada büyük güçüz. 391 bin ekonomi, 3 milyon 375 bin de nüfusumuz var arkadaşlar. Ben direkt olarak İran sınırlarına bir askerlerimi yerleştireceğim. Bu arada bu bölüme verdiğiniz like'lar olsun, yorumlarınız olsun arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Umarım bu bölümde yine güzel bir like alır arkadaşlar sizlerin huzurunuzda. Şimdi şöyle baktığım kadarıyla asimilasyonlarımız yani olmayacak kadar kötü değil. 90-80 gibi asimilasyonlar falan var. Ben direkt olarak İran sınırına askerlerimi düzüyorum. Çünkü Irak fazla dayanacak gibi gözükmüyor. İran çünkü yıkabilir arkadaşlar. O yüzden buraları hızlı bir şekilde askerlerimi bastıktan sonra ben bu devleti rahat bir şekilde yıkarım arkadaşlar. Irak çünkü Hearts of Iron 4'teki bir zor gibi devlet değil. Rahat bir şekilde yıkabilecek bir devlet. O yüzden buraları hızlı bir şekilde yerleştirdikten sonra askerlerim, buralardan gördüğünüz üzere asker çıkmıyor. O yüzden buralardan arkadaşlar şey yapacağız. Hemen teselli edeceğiz buraları. Güzel bir şekilde 2000, bakın 2916'lık bir ordum çıktı. Daha sonrasında bunu da buraya atıyorum ki sıkıntı yaşamayalım arkadaşlar. Hemen bakın şimdi. Savaşımı ilan ediyorum. Osmanlı İmparatorluğu için buralar lazım. Bu arada bu bölümün altına gelen yorumlarda duyar kasan arkadaşlarım var. Arkadaşlar bakın. O yemin ediyorum oyundaki lider siz olsaydınız kapakta sizin lideriniz olurdu. Yani ben duyar kasmak için ya da RT'nin resmini eklediğim için bana kızmayın lütfen. Oyunun lideri kimse ben onu eklemeye çalışıyorum. O yüzden bence gereksiz bir duyar. Şimdi güzel bir şekilde Irak'ı hemen kapattıktan sonra da bak arkadaşlar. Bu adam biraz olsa güçlü, tamam mı? Bu adam güçlü olmasının sebebi şuralarda biraz çok askeri çıkıyor. O yüzden temkinli adımlar ile ilerlememiz lazım. Hakkari'den biraz da olsa asker çıkartacağım. Çünkü hedefim bence buraya doğru gidebilir adam diye düşünüyorum. Umarım gitmez. Evet, adam gidemedi çünkü ben yok ettim abi. Güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyoruz. Allah'ın izniyle Bağdat'a kadar gireceğiz. Gördüğünüz üzere İran, Suudi Arabistan'a gördüğünüz üzere bakın buradaki sınırlara yavaş yavaş ulaşmış durumda. Bizim bir an önce Irak'ı kuşatıp Suudi Arabistan'daki toprakları almak olacak arkadaşlar. Çünkü İran bize bir comeback atma olasılığı çok yüksek. Şimdi buralardan hızlı bir şekilde ilerleyelim. Zaten ben vasallaştırma yollayıp rahat bir şekilde alacağım arkadaşlar. Da bu bir şey diyeceğim. Bu İran mı lan? Evet İran. Oğlum bu kim lan? İran bana savaş mı ilan etti lan? Oo, İran Bey bana savaş ilan etmiş. Evet arkadaşlar demiştim. Gerçekten demiştim. Bir talepleri gönderelim. Eğer topraklarım gidecekse savaşacağız maalesef. Buralara o zaman hemen askerlerimi dizeyim ki İran o zaman biliyorsunuz. Zaten Age of Civilizations 2 oynuyorsanız bilin ki karşınızda bir tane İran olacak arkadaşlar. İran'a karşı hep savaş ilan etmek zorundasınız. Zaten hep öyle oluyor abi. İran sürekli bize savaş ilan ediyor.
Yani artık bu neyin çilesi kardeşim? Bak senin yüzünden şurada geri kaldım abi. Tamam, İran'la barışımızı yaptık. Hemen şöyle bir vasallaştırma talep etme hakkım var mı? Evet, bir yıldızda vasallaştırma talebini yolladım arkadaşlar. Direkt olarak evet diyorum. Bakalım kabul etti mi? Gördüğünüz üzere Irak bizim artık vasalımız. Şimdi hakaret edeceğim. Ultimatom gönderip rahat bir şekilde hemen hızlı bir şekilde almam lazım burayı. Daha sonrasında buraları asimilasyon etmek için hazır konuma geçmemiz lazım arkadaşlar. Ultimatom gönderiyorum. İhlak talebi diyorum ve yolladıktan sonra buradaki askerlerimizi silmemiz lazım. Yavaş yavaş çünkü, ama silmeden önce bir asimilasyon kabul edilmesi lazım. Güzel. Irak gördüğünüz üzere asimilasyonlarımızı falan, ihlak taleplerimizi falan kabul ettikten sonra buralara hemen asimilasyon yapmamız lazım. Yani yapmamız lazım arkadaşlar. Tamam, buradaki toprağımızı da kurtarmışız Allah'a şükür. İran'la savaşımız uzun sürecek büyük ihtimal. Çünkü İran'la ekonomim 2'ye 2 falan da olabilir. Gerçi İran'a ben tek atarım ya. 92 bin de çok fazla asker çıkartıyor. Benim şu an 449 bin nüfusum var, ekonomim var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Irak'taki sınırlarımızı aldıktan sonra artık Hicaz, Suudi Arabistan, Hicaz değil de evet Suudi Arabistan, Mısır gibi devletleri almamız lazım. Allah'ın izniyle onları da alacağız. Suudi Arabistan zaten Hearts of Iron 4'te kolaydı. Bakalım burada ne kadar kolay. Evet, şu an bir koalisyon yemişiz. Yemen bana savaş ilan etti. Beyaz Rusya da bana savaş ilan etti. Beyaz Rusya Romanya'nın vasalı. Daha sonrasında Gürcistan bana savaş ilan etti arkadaşlar. Sanırsam şu an büyük bir koalisyon yemedim ama yani düşünmekte fayda var. Gürcistan neden bana koalisyonda savaş ilan etti diye düşünüyorum. Hay Allah, uykularımda giriyorlar rüyalarım abi. Neden savaş ilan edersin ki sen bana? Şimdi ben buraları bakın hemen asimilasyonları yapmam lazım. Zaten hali hazırda askerlerim var görüyorsunuz arkadaşlar. Yalnız şuraya bir Artvin'imi alalım abi. Şuradan da biraz asker basalım. Şuraya da bir tane basalım ki. Bakın arkadaşlar, paranız yoksa aralarda şöyle 2-2 bırakarak askerler basın ki sıkıntınız yaşam olmasın. Şimdi bu Gürcistan bana karşı bir temkinli adımlar ilerleyecek mi yoksa random ilerleyecek diyecektim. Random bir şekilde ilerledi arkadaşlar. Yemen'i almam lazım zaten benim. Şöyle bakacağım. Gördüğünüz üzere arkadaşlar Yemen'den benim zaten toprak almam lazım. Arkadaşlar Osmanlı'yı kurmamız lazım yani. Buradan hızlı bir şekilde arkadaşlar askerlerimi topladıktan sonra şöyle bakacağım. Buralardan ilerleyebilir. Sıkıntı yok. Yalnız benim zaten hali hazırda gördüğünüz üzere 12.000'lik ordum var. 12.000'lik ordum kesinlikle bu adamı yok edecektir. Yani ben ondan eminim bu arada. Yalnız ben şu an Irak'a asimilasyon yapamadım. Ona çok üzülüyorum. Kardeşim bak. Arkadaşlar bakın şimdi. Bu Gürcistan çok kaşınıyor. Asimilasyon yapacağım bu adama da. Bu adam da bir kendine gelsin öncelik olarak. Şuradan direkt olarak bak 1907 güzel bir şekilde Gürcistan'ı almak için toprak biraz daha almam lazım. Şuradaki askerleri de birleştiriyorum. Güzel bir şekilde bu bölüm çok güzel olacak. Ben çünkü size anlatmayı seviyorum. Barış müzakere dediğim zaman 14 tane yıldızım var. Gürcistan'a 27 yıldızla ihlak edebiliyorsunuz arkadaşlar. Vasal alabiliyorsunuz. O yüzden biraz daha bekleyeceğiz. Zaten şu an paramız yok abi. İhlak etmek için paramız yok.
Güzel. Gürcistan ana topraklarını ele geçirirsem hızlı bir şekilde bu savaşı bitirebiliriz. Yani Gürcistan ya benim hatam değil aslında da. Biliyorsunuz koalisyon yiyince oyun otomatik olarak diğer devletlerin hüzmüne geçiyor. O yüzden biraz olsa oradan kaybettik. Ama gördüğünüz üzere Azerbaycan'ın topraklarında gelişmeye çalıştığı için şu an kaybetti. Bana kardeşim şu ana topraklarımı sen şuraları ver bana. Ver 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 ver. Ver şuraları da veriyor mu? Aferin. Şimdi arkadaşlar bu adam bu toprakları alacak ya. Alamadı gördüğünüz üzere. <laughs> Yazık lan garibim o. Şimdi sen bana ver bakayım bu toprakları. Hakaret ediyorum. Adam niye alamadı lan o toprakları? Hareket puanı yetmedi büyük ihtimal. 5 tane yıldızı mı ne vardı? Şimdi buradan hakaret ediyorum arkadaşlar. Ultimatom gönderip ilhak talebi yollayıp hemen alıyorum hemen. Zaten devletimiz gelişmiş bir düzeyde olduğu için hedefimiz Osmanlı. Şimdi güzel bir şekilde buralardan hemen toplayalım askerlerimizi. Gel abi sen de. Kardeşim geçin buraya. Hepsiniz geçin ki asimilasyonlarımız kolay olsun. Şimdi Yemen bize bir savaş ilan eden kişi Yemen. Gördüğünüz üzere zaten asimilasyonlarımız hala hazırda var. Erbil falan, Kerkük falan daha asimilasyonlar yapılmamış bile. Burada ne oluyor bu arada? Beyaz Rusya mı lan bu? Romanya Ukrayna'ya karşı savaş ilan etmiş. Güzel. Savaş ilan etmesi gerçekten beni sevindirir zaten. Sınırım da buradan yavaş bir şekilde, hızlı bir şekilde gideriz arkadaşlar oraya doğru. Asimilasyonlarımız beni çok şey yapıyor ya. Güzel ya. Bu arada dün yani size attığım video bu ikinci günün videosu olacak ama Perşembe günü gelecek ama Çarşamba günü aoc2 Modding TR ile röportaj yaptık arkadaşlar. Onun da videosuna bakabilirsiniz bu arada. Güzel bir video oldu. Bayağı eğlendik, güldük falan. Siz de bakabilirsiniz. Sormak istediğiniz soruları sordum bu arada. 17.215'lik ordumu buradan siliyorum ki parama biraz daha katkı gelsin. Çünkü gördüğünüz üzere asimilasyonlarımız aslında şöyle bakınca kötü bir asimilasyon yokmuş gibi duruyor. Varmış gibi de duruyor. Şuraları alayım ben ama. 60. Şimdi bu asimilasyonların 80-90'da kalmasının sebebi, şimdi arkadaşlar biliyorsunuz ülkede hastalık çıkıyor. Hastalık da ülkenizi derde sokuyor. Bu ne oğlum? Macaristan buralara geldi. Ukrayna buralarda, Romanya'nın başşehirleri gitmiş. Ana toprakları gitmiş. Yani kardeşim 2030 yılındayız arkadaşlar. Hemen turumuzu hızlandırıyorum. Biraz bize para lazım. Gürcistan Savaşı'ndan yeni çıktık. Bu arada Yemen ne yapıyor abi? Yemen <laughs> bana savaş ilan ettikten sonra hiçbir şekilde harekete geçmedi. Tamam. Arkadaşlar şu an istediğim bir konum gelmiş. Gördüğünüz üzere İran, Suudi Arabistan'ı kesinlikle şu an toprak almamış daha ondan. Bu benim için güzel bir adım olacak. 72 şuralara hemen bir asimilasyon yap. Abi bunlar da ne asimilasyonmuş kardeşim. Sparta'yı falan hemen asimilasyon yaptım. Şimdi hedefimiz Yemen büyük bir ihtimal şuraya bir çıkarma yapabilir bak. Benim oyundaki zekam diyor ki buraya büyük ihtimal çıkarma gelebilir. Ama onun için bence Yemen bana barış yaptı lan.
Tamam kardeşim. Yemen'le bir barışalım mı? Yemen'le şöyle bir beyaz barış yapalım o zaman. Zaten vermemek, bak kayıp vermemek için hemen bir talepleri gönderiyorum. Umarım bir şey kaybetmeyiz diyecektim. Tamam, Yemen'le barışımızı yaptık. Güzel. Şimdi 287 binlik bir param var. Bu paramı 300 bin yapacağım. Direkt olarak Suudi Arabistan, Kuveyt gibi yerlere savaş ilan edeceğim. Katar falan olsun. Evet. Burası nasıl sıfırlandı lan asimilasyonu? 68 bunu da yap. 86 bunu yapma. Şuradan teknoloji puanlarımı var. Bu arada şu an son durum ne? 476 bin ekonomimiz var. 3 milyon 950 bin de nüfusumuz var arkadaşlar. Gerçekten güzel bir durumdayız. Demokrasiyle yönetiliyoruz şu an için. Buradan hemen ordularımı çıkartmaya başlayacağım. Buradaki şuradan ordu çıkartacağım. Buraya destek yapacağım. Çünkü buradan asker çıkmıyor. O yüzden şu şekilde arkadaşlar bak. Oo, buradan da çıkmıyor lan. O zaman buralardan getirelim. Bakın gördüğünüz üzere 2315, 2220. Kardeşim bu ne ya? <laughs> Bayağı bas. Bu arada kanala katılan üyelere çok çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yani siz olmasanız ne yapacağız? Güzel bir şekilde askerleri buradan bastıktan sonra arkadaşlar bak amandan da basıyorum, tamam mı askerlerimi? Buradan da basalım. Bak buradan çok asker çıkar. Cairo falan. Mısır'ın başkentinden falan alamamışız Mısır'ın başkentini ama. Olsun be kardeşim. Bu da bize yeter. Şimdi 3000 askerlerimi buraya doğru bir çekeceğim. Gel kardeşim sen buraya geç. Sen buraya geç. Sen de buraya geç. Bunların hepsini yerleştirelim. Sınırlarımıza konuşlandıralım ki sıkıntı yaşamayalım. Şunları geç abi sen buraya. Bakalım. Bu kadar ordu bence yeter ya. Ya Suudi Arabistan nasıl olsa kolay bir devlet diye düşünüyorum. Aslında şunun asimilasyonlar var. 2 tane asimilasyon kalmış. Onları yapsak mı? Yapmayak ya. Vallahi ben yapmak istemiyorum gerçekten. Askerlerimi yerleştiriyorum arkadaşlar. Gelsin bir yerleşsinler. Suudi Arabistan için hazır konuma bence yerleştik. Ekonomisi bakalım kaç. Ya şimdi İran bu Suudi Arabistan'ı yıkamadıysa ben zorlanır mıyım? Zorlanmam ya. Birleşik Krallık benimle ilişki geliştiriyor. Gayet güzel. Gel abi savaşımı ilan ediyorum ama. Tamam mı bak şimdi. Bunlar buraya, bu sen buraya. Kardeşim sen de buraya git. Hareket puanım var mı? Var. Gayet güzel. Hareket puanımızın olması gerçekten güzel. O yüzden buradan daha da temkinli adımlarla. Bunlar buraya. Keşke şu adımı askeri şuraya atmasaydık ama. Ya sen kimsin ya? Gel kardeşim. Hemen şuraya bir söz koyalım abi. Sen kimsin ya? Gel. Şimdi bunları buradan hemen alıyorum. Bakın 10.364 askerim var. 10.364 askeri Suudi Arabistan bana karşı bir hareket etmesin diye buraya böyle bu şekilde paylaştırdıktan sonra bunlar da 9.902, 4468, 1804. Güzel kardeşim. Gel abi gel. Sen de gel. Suudi Arabistan bizi savunamıyor. Allah'tan daha fazla ordu basmamışız gördüğünüz üzere. 51'lik yerlerimiz var. Asimilasyonlar iptal olmuş bir yerde. Abi sen Gürcistan bu asimilasyonları niye iptal edip duruyor? İsyanlar mı kalkışıyorsunuz lan?
10.000 askerimiz var. Şimdi bu 10.000 askeri yarısını buraya. Bu arada arkadaşlar canlı yayınlara başlamamı istiyorsanız yorumlar kısmından yazabilirsiniz. Yani ben de başlarım yani, bilginiz olsun. 5279. Şimdi şurada bir hata yaptık. Bak buradaki bir eyaleti unuttuk. Umarım o eyaleti bir hareketlenme yapmaz. Ki ben de sıkıntıya düşmem diye düşüneceğim de yapabilir ya. Şimdi inşallah şuraya bir gitmez. Bak şurası benim boş. Şuraya giderse kötü. Tamam, Arjantin muzaffer diyor. Suudi Arabistan <laughs> bana çıkarma yapıyor. Kardeşim 445 asker çıkıyor. Bak Suudi Arabistan'ın bana çıkarma yapmasını engellemek için bu şekilde asker yetiştireceğim arkadaşlar. Savunma bonusu alalım diye 1157 asker bastım gördüğünüz üzere. Suudi Arabistan neden denizden bana çıkarma yapıyor? Herkesin kafasındaki soru diye düşünebilirsiniz. Ben de merak ediyorum. Neden bana denizden çıkarma yapıyorsun abi? Sen gel kendi devletinde savaş. 1802. Sen buraya. Kardeşim sen de buraya gel. Bak sen hareket puanın bitti ya, tüh be. Şöyle geç abi. Sen de geç. Şimdi arkadaşlar 30'luk bir ilerleme kat ettik. %30'luk bir ilerleme kat ettik ama sıkıntımız ne biliyor musunuz? Derinlere girdikçe yani Suudi Arabistan'ın ana merkezlerine geldikçe gördüğünüzde askerleri sayımızda kısıtlanmalar olmaya başladı. Mesela bak asker kaybetmeye başladık. 10.000 askerle geldim, 8.000 askere düşmüş. Peru benimle ilişki geliştiriyor. Güzel. Peru sen kimsin? Bana neden aşık oldun? Hiçbir fikrim yok ama. Şimdi 1437. Bir şey kaybetmedik. 72. Buradan da bir şey kaybetmedik. Şuradan bir kaybetme olasılığımız yüksek. Kardeşim sen de gel. Evet, Orta Doğu'nun yavaş yavaş hakim olmaya konumuna geçtik gördüğünüz üzere. Bir tek Mısır kaldı. Bir de İran kaldı da İran'a almam gereken toprak yok diyor zannediyorum. Çünkü İran zaten Osmanlı ile ilgili bir işi yok diye düşünüyorum. Bakacağım zaten biraz sonra. Şimdi arkadaşlar şu an topraklarımızda Suudi Arabistan gidiyor. Gidiyor abi, oradan aldı başını gidiyor. Ya nereye <laughs> gidiyorsun kardeşim? Şimdi buralardan ilerlemeye devam. Şöyle geç abi. Şimdi sen de buraya geç. Sen de buraya abi. %48 olmuş. Bir %50 yapabilsek en azından vasallaştırmamı da kabul ettirebilirim en azından arkadaşlar. Şimdi kardeşim sen buraya. Sen de buraya, sen buraya. Güzel bir şekilde ilerliyorum. Arkadaşlar bu arada kanalıma henüz abone değilseniz aşağıdan abone olabilir. Videolara like atmadıysanız da like atabilirsiniz ki ben de mutlu olayım. Sizler için videolar üretmeye çalışıyorum. Evet. Suudi Arabistan bakın. Ben Sezer'sem eğer bu adam burada hareket edecek. Ben kendimden çok eminim. 8000 asker mi? 191 adam hareket etmedi. Ben Sezer değilim arkadaşlar. Ulan beni mahcup ettiniz lan o kadar kişi. Şimdi Türkiye muzaffer. Hemen toprakları %59'u geçtik. Suudi Arabistan'ı almak için şu şekilde bir ver abi.
Talepleri gönder. Kabul edersin inşallah. Gördüğünüz üzere kabul ettirdik. Şimdi ise arkadaşlar gelelim ikinci adımımıza. Hakaret et. Hakaret et. Güzel bir şekilde bak, yavaş bir şekilde hakaret ediyorum ki adamlar benim olsun, gel. Ultimatom gönder. İhlak talebi gönder abi. Ne? Kabul etmedi lan. Madem kabul etmiyorsun kardeşim. Ben şuradan biraz daha asker götüreyim bak. O zaman seni şu kadar ordu. Az önce demek ki hani 8000 asker falan çıkardı ya. Bir yan olsun kendine güvendi arkadaşlar. Şimdi ben ultimatom bir daha yollayacağım. Adam kendine çok güveniyor Rıza baba. Ultimatom gönder. İhlak talebi askeri işim için. Gördüğünüz üzere kabul ettirdik. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden devam edelim diyelim. Gördüğünüz üzere Suudi Arabistan'da kuşatmayı başardık. Şimdi hedefimizde sadece Suriye demişim. Rusya, Ukrayna, Romanya gibi devletler kaldı. Eğer Rusya yıkılmadıysa, yerine Ukrayna gibi ya da Romanya gibi devletler geçmediyse hedefimiz onlara karşı bir savaş ilan etmek olacak. Şöyle hemen bakacağım. Şuradaki asimilasyonlarımızı giderelim de bu videoyu güzel bir şekilde bitirelim. Şöyle bakın, dünyadaki en büyük ekonomi bizde şu an. 528 bin ekonomi, 4 milyon 435 binde nüfusumuz var ve 83 mutluluğumuz var. Osmanlı İmparatorluğu'nu şekillendir dediğim zaman şurayı almamız lazım. Kıbrıs Cumhuriyeti'ni almamız gerekiyor. Sonra şuraya Kuveyt'ten yerler almamız falan gerekiyormuş. Bir de Mısır'dan. Mısır'dan da bu kadar da ben hepsini alacağım, merak etmeyin. Hatta Osmanlı'yı şuraya kadar bile götürebilirim arkadaşlar. Buradan da Bosna Hersek, Hırvatistan, Macaristan, Arnavutluk ve Romanya, Ukrayna, Rusya. Ah, Rusya'dan da şurası lazım. Güzel. Rusya'dan 0.47'lik bir yer lazım arkadaşlar. Onu da yapacağız, merak etmeyin. Evet arkadaşlar, bir sonraki bölümümüzde kaldığımız yerden görüşmek üzere dedim. Henüz aşağıdan abone değilseniz abone olabilir. Videomuzu beğenmediyseniz de aşağıdan beğenebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.